Günaydın. Biraz bulaşıkları topladım gördüğünüz gibi. Zaten hani temizdi. Direktmen koydum dolaplara. Şimdi kahvaltı yapacağım. Ee, annemgil yumurta yapmış. Birkaç tane çay, <laughs> birkaç tane çay ne be? İşte çay demleyeceğim. Onu bunu koyacağım. Ondan sonra vesaire vesaire. Bu arada sizi bunun üstüne koydum gerçekten. Yüksek olsun diye bunun üstüne koydum sizi. <laughs> Evet, şimdi masayı hazırlayacağım.
Haydi gidelim. Ay çok komik. Zaten yakın, çok yakın. Yani hemen bir iki adımla gidebiliyorsunuz. Ben yine tripod yapmaya çalıştım ama tripod mu yoksa başka bir şey mi <laughs> ben de bilmiyorum. Çünkü bakar mısınız? Çalış şey sandalye, sandalyenin üstüne böyle bir kutu vardı. Kutuyu koydum. Bir de üstüne ders kitaplarımı koydum. Bir de üstüne şu tutacak mı ne var? Bunun ismini bilmiyorum. Bu var yani düşün. <laughs> Düşünün siz ama gayet güzel oldu. Hani güzel çekiyor. Ben sevdim. Bunu kullanacağım bu şekilde. Bunu bayağı yükselttim en yüksek seviyede. Sonra üstüne böyle bir kutu vardı evde. Bunu koydum ve ders kitaplarımı koydum. Zaten kalın onlar da. Onları da olunca bir de üstüne bu siyah tripod mu diyeyim, tutacak mı diyeyim, neyse onu olunca. Şu an kahvaltı yapacağım.
Evet, şimdi hazırlandım biraz. İşte dişlerimi fırçaladım. Saçımı falan <laughs> yaptım da biraz bence hiç yapmamışım. Ama şimdi yani pek uğraşmadım. Saçlarım yine kısa olduğu için çıkıyor. Neyse. Şu an şekilde tuttursam karşıdan biri bana bakıyor şu an. Karşı binada. Hı. Şimdi saçlarımı vesaire yaptım. İşte dişlerimi fırçaladım ve şuradaki çalışma masamı birlikte toplayacağız. Ee, hadi toplayalım. <laughs> Diyecek bir şey bulamadım. Diyecek başka bir şey bulamadım gerçekten. Neyse. Arkada da bu anda ben varım. Neyse. Şimdi bu çalışma masamı toplayacağım. Ondan sonra biraz işte dinleneceğim vesaire. Ee, ondan sonra zaten birlikte ders çalışacağız. İşte sizi de koyacağım önüne. Sonra zaten akşam oluyor yani. Sonra zaten akşam olur. Ondan sonra video editler hani YouTube'a koyarım diye düşünüyorum. Şimdi sizi nereye <laughs> koyacağım hakkında en ufak fikrim bile yok. O yüzden e, nereye koysam bilmiyorum sizi. Bir dakika. Şimdi. Sizi nereye koysam bilmiyorum ki. Şu şekilde koyup şu şekilde mi yapsam ama pek gözükmüyor ki. Ben şu arkam dönük olacak. Şu kısma mı koysam? O zaman da cam var yani. Bir deneyelim. Allah. Ben güvenmiyorum bu şeye. Tripod'a. Tripod diye yaptım ama şu şekilde mi yapsam? Evet, şimdi güzel oldu. Şimdi bunu toplayacağız arkadaşlar. Yani nasıl toplayacaksak bilmiyorum. Benim suratım gözükmüyor yani. Kafam <laughs> gözükmüyor. Aa!
Neyse. Neyse bu şekilde olsun. Kafamı görmeyin benim. Şimdi toplayalım bakalım. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Düşer.
Gülümse anne.
Anneciğim düşer. Bu niye çekiyor ayakkabı?
Anne gülümse diyorum.
Ayakkabını da silmedin ya be.
Açsana. Oh sıcakmış.
Şunu iki günde yaptırırdım. Ha?
Haydi gidelim.
Lan biliyor musun? Eee ne yapacağım ben? Tarla çektim lan. Yok lan yok, ben hiç çekmedim ya.
O iş yok. Eskortunuzu alın deseydi. Almadık ki, o girdirmezler bize. Neyse canınız şey der. Bu harçlı diyorlar bunlar.
Şu an çarşıya geldik. Ee, birkaç tane parça kıyafet alacağız bana.
Kredi çıkmış diyor.
<laughs> O yüzden şimdi düven önüne falan gideceğiz. Ay.
Bir şeyler söylemek ister misin?
Ben söylemiyorum.
<laughs> Evet, şimdi kargom geldi ve o kadar çok heyecanlıyım ki çok uzun zamandır bu kargomu bekliyordum. Şimdi içinden ne çıkacağını vesaire sizlere göstermek istedim. Beraber açalım şimdi. Şuradan bir makas alayım. Çok heyecanlıyım. Bu arada çok güzel <laughs> kokuyor. Gerçekten güzel kokuyor şimdi. Kitap vesaire sipariş ettim ve e, kitap okumayı çok seviyorum. Bu kitaplar geldi. Sabırsızlıktan öldüm neredeyse. Bütün gün bekledim falan işte. E, şimdi geldi. Çok güzel. Şu an anlatamam. Çok mutluyum. Şu an açamıyorum. <laughs> Abi çok güzel kokuyor. Kesin göstermek istiyorum. Çok güzel.
Şuna bakar mısınız? Harika ya. Harika. Mükemmel yalnız. Şimdi neler aldım göstereyim size. Aa bunun... Aa, o kadar sevindim. Burası, burası bu şekilde geldi. Şimdi ben bir tane Beyza Alkoç'un bu No yirmi altı dediği dayanamayıp internet sitesinde okuduğum bir kitap aldım. Bu kitabı No yirmi altı. Bu arada te- ters gözüküyor ya. Burada ters gözüküyor. Neden? Onu nasıl düzelteceğim? Neyse. Sonra Es- Esra Ezmeci'nin kitabını aldım. Üç tane. Hatta dört tane şu şekilde. Bir tanesi bu kitabı. Bir tanesi bu kitabı. Ve bir tanesi de bu kitabı. Ve bir tanesi de bu kitabı. Şimdi kitapların isimlerini söyleyeyim. Öyle şey olmaz. Bu Esra Ezmeci'nin Kararı Ben Veririm kitabı var. Yine Esra Ezmeci'nin Süt Lekesi kitabı var. Yine Esra Ezmeci'nin Kadınlar Sıcak Erkekler Soğuk Sever diye bir kitabı var. Burada yine Esra Ezmeci'nin Düştüğünde Kalkarsan Hayat Güzeldir. Okuyamadım, düştüğünde. Sonra da işte bu. Ben en çok bu Beyza Alkoç'un kitabı merak ediyorum. Bayağı da kalınmış bu arada. Hadi bakalım. <laughs> Heyecanlıyım. Şunu sizin için yapacağım. Bir saniye. <laughs>